Bunlar anaçlarımız mı ikisi?
He. Bu anaç, bu altı aylık hamile başkanım.
Ha?
En sondaki de kendi yavrusu, o da hamile.
Evet.
Bu yeni doğum yaptı başkanım, bir hafta oldu. Bu da bunun yavrusu. Tekrar bunun yavrusu orada.
Bir dakika, bu anaç değil mi? Biz iki, iki tane verdiğimiz bu.
Evet, bu da anaç. Evet.
Bizim inekler.
Evet.
Kaç inek oldu şimdi?
Şimdi başkanım üç tane sattım.
Üç tane sattın mı?
Evet. E, buraya yaptırdım.
Ha.
Ahırım yokturdu. Buraya yaptırdım.
Ha. Tamam.
E, bir tane olana verdim. E, param kalmadı.
Maşallah.
Bir tane daha sattım. Dört tane sattım. E, şimdi şunu inek yaptım işte. Bunu da inek yapıyorum. Bir tane de şurada var. Yavru. Şu yeni doğum yaptı.
O zaman şimdi iki, dört, beş tane var.
Evet. Dört tane de sattım başkanım.
Dört tane de sattın.
Buraya yaptırdım yani.
Dokuz mu oldu?
Evet.
Nasıl ineklerimiz iyi mi?
İyi, Allah razı olsun, hamdolsun, iyi yani.
Ne kadar süt alıyorsunuz?
Memnunum.
yirmi beş kilo alayım herhalde.
Evet. yirmi beş kilo falan alıyoruz yani.
Günlük.
Evet. Çok şükür iyi yani.
Yem dağıttık almadınız mı siz?
Aldık başkanım.
Ha?
Allah razı olsun, bir işte hayvan sahibi olduk yani.
Evet. Ailenin geçimini sağlıyor değil mi?
Evet, sağlıyor.
Ne kadar oldu bu doğalın?
Bir buçuk iki hafta falan oldu başkanım.
İki hafta. Anasının yanına mı gitti?